Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Mezitli'nin çarşısı olarak adlandırdığımız bakanlık yolunda uyum sitesinde bulunan 160 metrekare genişliğinde 3 cepheli, masrafsız, doğalgazlı, kombili dairemin çekimine geldim. Şu an salon kısmından ve mutfak kısmından hareket edebildiğimiz çıkışı olan ön balkon, büyük balkon kısmındayım. Hemen kamera köşe tarafa giderse balkonun genişliğini hemen sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi balkon uçtan uca teras şeklinde bir balkonumuz var. Burayı cam balkonla kaplatırsanız burayı istediğiniz şekilde kış bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Burayı bir oda gibi değerlendirebilirsiniz. Burada bir bambu takımı alıp oturabilirsiniz. Rahat, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Ara kat dairedeyiz. Binamız 12 katlı. 12 katlının 8. katında yer alıyoruz. Hemen zoom yaptığımızda kapanmaz bir deniz manzaramızı da görebilirsiniz. Hemen bu olduğumuz cadde Bakanlık Caddesi. Karşısı Koldaş Fitness Merkezi. Hemen Kaan ana yola doğru gösterirse de hemen Mezitli'nin çarşısı, bankalar, alışveriş merkezleri, filo mağazası, Ciğerci Bahattin vesaire bütün hareketliliğin olduğu lokasyona çok yakın konumdayız. Hadi buyurun dairemizin içine geçelim. Daireye geçmeden önce gördüğünüz gibi kombimiz ve peteklerimiz burada takılmış durumda. Evet, dairemizin salon alanına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu anda yeni yapılan 2+1 ve 3+1 daireler ortalama 80-90 metrekare genişliğinde. Bu daireden yeni yapılan dairelerle kıyaslarsak iki tane sıfır daire çıkıyor genişlik olarak. 160 metrekare ölçüye sahip. Hemen salonun da genişliğini sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi müthiş geniş bir salon. Tabii ki binamız 20-25 yıllık olduğu için dairede masraflarımız da olacak. Masraflar nedir? Örneğin bunların değişmesi gerekiyor. Alüminyum bunlar. Bunlar çift cam pimapen olursa ısınma ve soğuma için daha sağlıklı olacaktır. Evde kombi ve peteklerimizin takılması büyük bir artı. Hemen burada da küçük bir balkonumuz daha var. Bu balkonu da değerlendirebilirsiniz. Burada da bir güvercin yuva yapmış. Daha sonra da evimizi bu şekilde kirletmiş. Hemen devam ediyoruz şimdi hızlı bir şekilde odalara doğru. Geldik, salondan çıktık mutfak alanına. Gördüğünüz gibi bağımsız mutfak olarak kullanabileceğiniz, buraya da rahatlıkla bir 4-5 kişilik yemek masası koyacağınız ikili ocak ve ankastre setimiz de mutfakta kalacak. Mutfağımız temiz, güzel. Değişirseniz daha iyi olur ama bu şekilde de kullanıma engel değil. İçlerinde de herhangi bir çürük çarık yok. Şöyle açıp size göstermek istiyorum. Yani mutfağı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Örneğin ben bu evi aldım ama kiraya vermek istiyorum diyorsanız şu an 20.000 TL'ye memur, sizi üzmeyecek bir kiracı da bu daireye bulabilirim. Hadi buyurun devam edelim. Hemen mutfağın yan tarafında koridordan devam ettiğimizde burası oturma odası alanı. Gördüğünüz gibi klimalar çıkartıldığı için klima takmayacaksanız ufak tefek boya masraflarımız var. Burada da çocuklar için bir tel yapılmış, bilginiz olsun. Evet, kapılarımız 15-20 yıl önce takılan kapılardan, sonrasında bir kat boyanmış belli. Değişirseniz iyi olur ama fiyatımız bu arada 3 milyon 450 bin TL. Onun da bilgisini vereyim. Hemen koridora geçelim, sonra o iki odayı göstereceğim Kaan. Hemen dairemizin girişi burada. Daireden içeri girdiğimizde sağ tarafta hemen olmazsa olmaz Alaturka tuvalet bizi karşılıyor. Eski dairelerin %100'ünde bu Alaturka tuvalet var. Koridordan devam ettiğimizde sol tarafımızda vestiyer alanımız var.